Şuradan geçeceğiz, öyle mi?
Bağlantı olabilir. Şu aksı şuradan gelip bağlayacağız.
Şimdi biz buraya geldiğimiz zaman şu içinde bulunduğumuz şurası. Öyle mi?
Evet. Şimdi şuradan gidelim başkanım. Buradan daha kolay geliriz. Lisenin olduğu alan ön tarafındaki boşluk şu kendimize.
Şimdi biz burada şöyle bir yol düzenlemesi. Yok, burada yürüyüş parkı olur. Şu alanda olabilecekse şu alanda yapalım o şeyi. Mahallelerimizin ihtiyaçlarını teker teker yerinde tespit ederekten hem orada yaşayan hemşehrilerimizle istişare ederek hem de ihtiyaçları doğrultusundaki bizdeki raporları dikkate alaraktan bu ihtiyaçları gidermek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi de Mithatpaşa Mahallesi'ndeyiz. Burada Mithatpaşa Mahallesi'nde özellikle Bekir Yıldız Bulvarı'na yakın olan tarafta Ziraat Caddesi'nin güneyinde kalan kısımlarda ciddi manada çocuklarımız için oyun alanları, park alanlarına ihtiyaç var idi. Bununla ilgili çözümlemeler, projelendirme çalışmalarımızı tamamladık. İnşallah önümüzdeki günlerde burada fiili olarak artık inşaat çalışmaları başlayacak ve burada yaşayan hemşehrilerimizin beklemiş oldukları, özellikle çocuklarımızın oyun alanlarının olacağı, içerisinde gençlerimizin, yetişkinlerimizin oturabileceği, spor yapabileceği bir parkı kazandırmak üzere inşallah çalışmalarımız tamamlandı. Tabii ki bu alanların yapılabilmesi için öncelikli olarak bu yerlerin zemin olarak mülkiyetlerinin belediyemize, kamuya geçmiş olması gerekiyor. Arkasından proje çalışmalarıyla birlikte bizim imalat planlarımıza, imalat takvimimizin içerisine giriyor. Burası da bu şekilde çalışmaları uzunca süredir özellikle mülkiyet noktasında çözümlemesiyle ilgili geçen bir zaman var idi ve bu zaman tamamlandı. Bundan sonrasında inşallah fiili olarak kısa süre içerisinde çalışmaları tamamlayıp hemşehrilerimize hizmet verecek hale getireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu ve benzeri alanları bütün mahallelerimizde çalışmalar devam ediyor, planlamalar devam ediyor. İnşallah mülkiyet olarak çözümlenen yerlerin fiili olarak inşaatlarının başladığı, diğer taraftan da ihtiyaç olan yerlerde mülkiyet problemlerinin çözülmesi için de çalışmalarımız, gayretlerimiz sürdüğünü burada bir kez daha hatırlatmak isterim. En kısa zamanda hemşehrilerimizin beklemiş oldukları geniş, büyük oyun alanlarının, oturma mekanlarının, yeşil alanlarının olduğu parkları, çevre düzenlemelerini Kocasinan'ımıza kazandırmak için çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Peki ne oluyor şimdi burada?
Paralel bağlama, lamba yanıyor.
Ne ödevi bu?
Fen dersi.
Fen dersi ödevi.